Arkadaşlar bugün ısırgan otuyla ilgili inşallah bir şey paylaşacağız. Isırgan otu varroayı döküyor mu? Sonucunu gördük. Bizim böyle bir arıya şu kadar koyduk arkadaşlar bak. Koyduğumuz ısırgan otu böyle. İnşallah ben bunun altına torba sermiştim. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela üç gün önce koymuştuk bunu. Ee, bir gün sonra baktım bir tane gördüm. Dedim bir iki gün daha beklesin. Şimdi aradan bir bu üçüncü günü bu asitte de böyle görmüştüm. Oksalik asitte. Yani ertesi gün dökmeyebiliyor. Gerçekten ben iki senedir bu ısırgan otunu bir türlü deneyemedim. Bir sefer denedim. Başka bir ilaçta kullanmıştım. Dedim o ilaç dökmüş olabilir. Ama şimdi inşallah bundan emin oluyoruz. Isırgan otu varroayı döküyor arkadaşlar. Şimdi ben gördüklerimi sayacağım. Maskemizin kafasını çıkaralım. Evet. Şöyle bıçağın ucuyla göstereceğim. Bir tane şurada var. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane burada var. Şurada arkadaşlar. Şöyle. Bıçağın ucuyla bakın. Hareket ettiriyorum. Evet, net gözüktü. Şimdi yani buna artık emin oldum ben. Evet, ısırgan otu varroayı döküyor. İmkanınız varsa, çevrenizde varsa toplayın. Bir tane şurada var arkadaşlar. Yine bıçağımın ucunda. Şu. Evet. Yani doğal, organik bir ilaç arkadaşlar. Hatta bir de şeyi düşünüyorum. Bir fikri olan da varsa söylesin. Bunlar kuruyup körükte yakmayı o şekilde de döküyorum. Onu da bir denemek lazım. Evet arkadaşlar, bir tane de bakın. Tam şu bıçağımın ucunda.
Ve işin şeyi tarafı yani ölmüş bunlar. Hani canlı falan da değil yani. Sadece dökmekle kalmamış. Hatta bak arkadaşlar, ısırgan otlarının parçaları da aşağıya öğütmüş arı. Bak bir tane bugün burada gördüm. Aynen. Tam bıçağımın ucunda şurada. Ya bu kadar mücadele etmemize rağmen bu varovadan kurtaramıyoruz. Bir tane de karton sermiştim. Ona da bakacağım arkadaşlar. Sadece iki arıda deneme yapabildik. Polen tuzağının altına karton sermiştim. Evet arkadaşlar, bakın şu çok net gözüküyor. Şu bıçağımızı bir bulursak nerede? Evet. Tam bıçağımızın ucunda. Evet. Evet, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Bir tane de burada. Galiba bu sonuç için bence yeterli bir sayı. Torbaya dökülen bu. Kovana da dökülen artık bilmiyoruz. Evet, bir tane de böyle bir karton serdik. Dün de güzel maşallah yağmur yağdı buraya. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Bakın aynı şekilde bu arıya da o orantıda ısırgan otu koyduk ama bunda varova çok gözükmüyor. Demek ki arkadaşlar her arıda varova aynı şekilde olacak, yani aynı ölçüde olacak diye bir şey yok. Yani bir arıda deneme yapılmaz. Bizim aslında en az bir beş altı arı aşmamız gerekiyordu. Biz iki tanesini de yapabildik ama şükür birinde de varovayı gördük. Artık yani emin olduk, ısırgan otu varovayı döküyor arkadaşlar. Biz inşallah bu sene kullanacağız. Evet, polen gelmiş, biraz dökülmüş şuralara. Farklı bir şey var, bir rengi. Neyden getirmişse bunu.
Çok güzel bir renk var arkadaşlar. Bakın şunda. Şunun rengi daha farklı. Evet.